Merhaba Bilgehan. Haydi testlerimizi çözelim. Birinci soru. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası alanda etkinliğini artıran gelişmelerden biri değildir? A. Balkan Antantı'na öncülük etmesi. B. Lozan Barış Antlaşması'nı imzalaması. C. Halifeliğin kaldırılması. D. Milletler Cemiyeti'ne üye olması. E. Sadabat Paktı'nı imzalaması. Balkan Antantı'na öncülük etmesi, Lozan Barış Antlaşması'nı imzalaması, Milletler Cemiyeti'ne üye olması ve Sadabat Paktı'nı imzalaması Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası alanda etkinliğini arttıran gelişmelerdendir. Fakat halifeliğin kaldırılması İslam ülkeleri arasında etkinliğini azalttığı için uluslararası alanda da etkinliğini azaltmıştır. Doğru cevabımız C şıkkı. İkinci soru. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması ile aşağıdaki yerlerden hangisi Türkiye'nin sınırları dışında kalmıştır? A. Batum, B. Musul, C. Hatay, D. Trakya, E. İzmir. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması Türkiye-Irak sınırını belirleyen antlaşmadır. Yani bu soruda sorulan yer Irak sınırları içerisinde kalmıştır. Şıklarımıza baktığımızda Batum, Gürcistan sınırları içerisinde, Musul, Irak sınırları içerisinde, Hatay bin dokuz yüz otuz dokuz yılında seçimle ülkemize katılmıştır ve daha öncesinde Suriye sınırları içerisindeydi. Batı Trakya, Yunanistan sınırları içerisinde. Doğru cevabımız şu an Irak sınırları içerisinde kalan Musul. Üçüncü soru. Atatürk bin dokuz yüz otuz üç yılı Mart ayında çıktığı Adana gezisinde kırk asırlık Türk yurdu düşman eline kalamaz diyerek duygularını ifade etmiştir. Atatürk bu sözü aşağıdaki konulardan hangisi hakkında söylemiştir? A. Hatay sorunu, B. Boğazlar meselesi, C. Nüfus mübadelesi, D. Dış borçlar, E. Montreux Sözleşmesi. Atatürk bu sözünü Adana ilinin komşusu olan Hatay için söylemiştir. Doğru cevabımız A şıkkı.